Minişler, ponyler saldırıyor. Part 1. Herkese iyi seyirler dilerim. Bugün canım çok sıkılıyor ya. Keşke adrenalin falan olsa. Hı? Aa, orada en yakın kankalarımdan biri Turunç var. Turuncun yanına gidebilirim. Tabii ben izin verirsem. Hı? İlk vakayı, yani ilk öldüreceğimiz kişiyi bulduk bile. Biliyor musun, yeni miniş dergisi çıkmış, moda dergisi. Aa, çok iyiymiş. Acaba oradaki kıyafetleri alsak mı? Göstersene dergiyi. Tamam, hemen getiririm. Siz poniler. Evet ya, beni gördüğüne şaşırdın mı? Siz bize savaş mı açıyorsunuz? Aynen öyle bücür. Ne oluyor? İkiz. <gasps> Çiçek hemen buraya gel. Yani Çiçi, evet Çiçi buraya gel. Şu burada dursun da. Şu bücür. Onları dondurduk. Bu da dondu. Bunları nereye koyabiliriz bilemiyorum. Kızlar. Ne oldu Fluttershy? Kızlar, ben hala çok kararsızım. Bence bu küçük hayvanları öldürmeyelim. Fluttershy, onlar mı biz mi? Ama bunu biz olarak algılıyorum. Hadi. Ama yürü Fluttershy. Ay kanka çok güzeldi ya. Çok sevdim tadını jelibonlarım. Ben de. Ne olmuş onlara?
Ölmüşler midir? Hey kızlar uyanın. Ne oluyor? Poniler, kızlar poniler. Pony. Ne ponisi? Poniler bize saldırıyorlar ve bizi dondurdular. Bizi kesin püre yapacaklar. Bize yardım edebilecek birini tanıyorum. Ben de sanırım. Kim? Bekleyin. O sırada kutudan birkaç kişi çağırın ve onlarla savaşalım. Tamam. Hadi koş, kutudan birkaç kişi çağıracağız. Kanatla beni bekle. Biz hazırız. Daima hem de. Bize poniler savaş açıyorsa hazırmaya mı? Bir havamızı bozma Kiteri. Savaşmaya hazırız. Ay pardon. Aynen öyle. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Nerededirler? Beni takip edin. Her zaman gittikleri bir yol vardır. Orada olabilirler. Tahmin ettiğim gibi buradalarmış. Hayır, hayır. Applejack'i çağıracağım. Siz demek ki ha bücürler. Ha, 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 ha. Hepiniz öleceksiniz. Sizi şöyle taşıyacağım. Ha. Kaçın. Niye kaçıyoruz? Onlar çekilecek. Aynen ya, niye kaçıyoruz? Kızlar sıra olun hemen. Onlara savaş açıyoruz. Zaten onlar bize açtılar Pink Wings. Sizin işiniz bitti. Aynen öyle. <laughs> Kızlar saldırmayalım. Fluttershy saldıracaksın. Peki. Of. Yeter. Kızlar yardım edin. Arkadaşlarıma hiçbir şey yapamazsınız.
Ne oluyor burada? <gasps> Aman Allah'ım, bu da ne? Ah, bize yardım etmen lazım. Ponyler bize savaş açtı. Siz tek başınıza savaşamıyor musunuz bücürler? Ha, sen sus önce Applejack. Kafam. Siz bittiniz. Sen kimi bitiriyorsun be? Bücür. Ha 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 ha. Seninle aynı boydayım ben. Emin misin? Hadi, hadi. Öldürün onları. Ha, ha, ha. Hayır, olamaz. İyi misin? Olamaz. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ay seni pony sandım. Pony'e benzer bir halim var benim? Ya. Bakın ben sizin tarafınızdayım. Öyle mi Fluttershy? Bizim tarafımızda olacaksın. Olamaz. Kızlar. Isırma, ısırma, ısırma. Bunlar her yerde, her yerde. Yeter. Bunlardan neden Kanal Miniş'in haberi yok? Lale nerede? Ne bileyim ben. Devam edecek.